Bilemedin sevmeyi, sevmek neyine? Yabancı eller girmiş senin beynine. Altın fırsat verdim o nazik eline. Sen sevmeyi bilmedin, bilemedin yar. Zor günümde yanımda olmadılar. Benim bildiğimi bana koymadılar. Hasret doldurup ayrılıkla yaktılar. Sen sevmeyi bilmedin, bilemedin yar. Canımı koymuştum ben senin yoluna. Sevgi uğrunda bir yoldaşım buluna. Nice güzellikler vermiş hak kuluna. Sen sevmeyi bilmedin, bilemedin yar. Coşkun akan bir ırmak gibi çağlayan, aşkımızdır birbirimize bağlayan. Sevip sevip sonunda yürek dağlayan. Sen sevmeyi bilmedin, bilemedin yar. Hayalde gözlerim sana dalgın bakar. Masumane duruşun canımı yakar. Sensiz hayatımda fırtınalar kopar. Sen sevmeyi bilmedin, bilemedin yar. Mustafa der, sonu hep hüzünle bitti. Çok seviyorum diyen terk edip gitti. Ne yapayım gülüm, kader böyle etti. Sen sevmeyi bilmedin, bilemedin yar. Sen sevmeyi bilmedin, bilemedin yar, bilemedin. Şiir Mustafa Bölükbaşı.
Seslendiren SernilDestina.